Merhabalar. Bugün birçok yeni kullanıcının kabusu haline gelen paralel park hakkında size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle yandaki araca nasıl yanaşmamız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Yandaki araç benim yanaştığım araç gibi hatchback bir araçsa yandaki aracın aynası bizim sütunumuzdan şu kadar mesafede ileride olsa bizim için kafi bir mesafedir. Peki yandaki araç sedan bir araç olsaydı ne olacaktı? O zaman da araçların aynaları şu şekilde yan yana durmuş olacaktı. Bizim aracımız, yanımızdaki aracımız hatchback araç olduğu için biz mesafemizi sütunumuza göre ayarlıyoruz. Birazcık daha ileri gidersek, evet. Peki burada ne oldu? Niye böyle ayar yaptık? Bunu da arabanın dışından göstermek istiyorum size. Bu şekilde baktığımızda iki aracın bitiş kısımları paralel bir şekilde durmuş oluyor. Araçlarımızı bu şekilde ayarladıktan sonra direksiyonumuzu tam tur sağa kırıyoruz. Direksiyonumuzu oynatmadan doğru gidiyoruz. Bizim aynamız yandaki aracın sonuna, yani bitiş kısmına denk geldiğinde direksiyonumuzu bu sefer sola doğru tam tur kırıyoruz. Sola doğru tam tur kırdım. Şimdi aracımızı bir düzleme evresinden geçireceğiz. Ama bundan önce bakalım ne kadar mesafede aracımızı park etmeye başarmışız. Aracımızın boyu bu şekilde. Aracımızdan şu kadar daha mesafe büyük bir yere rahatlıkla park edebileceğiz. Şimdi aracımızı düzleme kısmına geliyoruz. Direksiyonumuzu bu sefer tam tur sağa kırıyoruz. Düzlerken vitesimizi ileri vitese takıyoruz. Aracımızı düzlüyoruz. Evet arkadaşlar, paralel parkımız şu anda son bulmuştur. Bakalım. Yandaki araca paralel bir şekilde yanaştık. Araçla aramızdaki mesafeyi bıraktık. Aracımız da düz bir şekilde kaldırıma yanaşmış halde duruyor. Paralel park, bu dikkat ettiklerime riayet ederseniz çok kolaydır. Bütün kullanıcıların yapabileceği aslında küçük püf noktaları olan bir işlemdir. Kolay gelsin.